Ve sevgili Yengeç Burcu, yükselen Yengeç ve Ay Burcu Yengeç olanlar, bakalım iki bin yirmi beş sizin için nasıl bir sene olacak? Şimdi bana deseler ki iki bin yirmi beşin en şanslı burçlarını say, bunların arasında Yengeç Burcu'nu baş köşeye koyarım. Neden? Çünkü bolluk ve şans gezegeni. Gökyüzünün en büyük iyicili Jüpiter bu sene sizin burcunuza geliyor sevgili Yengeç burçları. Bu da demek oluyor ki fırsat olarak, şans olarak istediğiniz ne varsa, e, bu sene sizin karşınıza çıkabilir. İlişkiler anlamında, evlilik anlamında veya maddi fırsatlar anlamında bolluk ve bereketle dolu bir sene sizleri bekliyor diyebilirim. Yılın özellikle ilk yarısında, e, bazı konuların aklınızda hani çok fazla büyüdüğünü hissedebilirsiniz. Hatta belki şu anda bile henüz yıl kapanmadan önce bile, e, bazı konuların hani çok fazla hayatınızda yer tuttuğunu ya da yalnız kaldığınızda çok fazla düşündüğünüzü, bazı şeylerin içinden çıkamadığınızı hissediyor olabilirsiniz. Ama Jüpiter'in oradaki o şifalı enerjisi her şekilde sizin bunun için bir yolun önünüzde açılacağını işaret ediyor. Yani ne olursa olsun şartlar mutlaka bir yolu olacak çözmek için diyor sevgili yengeç burçları. Geçmişten gelen ilişkiler, eski alışkanlıklar veya sağlığınızla ilgili bazı hani endişe duyduğunuz olaylar varsa Jüpiter'in şifalı enerjisinin burada olduğunu söylemekte fayda var. Şimdi, e, geçmişle ilgili hesaplaşmalar da yine yılın ilk yarısında çok fazla olabilir. Özellikle, e, Mars Retrosu'nun da etkisiyle geçmişten gelen bir kişinin karşınıza çıkması, belki bir eski sevgili, eski dost, eski iş ortağı veya eski bir, ımm, bir şekilde bağlantı kurduğunuz bir kişinin, e, sizin karşınıza çıkması çok olası bu süreçte. Ama bu kişi ne için karşınıza çıkacak? Bu kişi belki de, e, hesaplaşmak için karşınıza çıkacak sevgili yengeçler. Hatta belki sizler de, e, o hesaplaşmayı bekliyordunuz uzun zamandır ve o zaman belki şimdi artık gelmiş olacak. Ve, e, özellikle maddi konularda yine yılın ilk yarısında e, geçmişte attığınız adımlar sonuç vermediyse yılın ilk yarısında aa olmadı zannettim ben o iş ama aslında olmuş diyeceğiniz bazı sürpriz olaylar ve gelişmeler söz konusu olabilir. Şimdi tutulmaların etkisine baktığımızda da sevgili yengeçler bu sene hayatından pek çok insanı çıkartıp yerine yeni insanları, e, almak isteyeceğin, özellikle de hani samimi olduğun kişilerin bu dönemde değişebileceğini söylüyor. Belki de iki bin yirmi beş senesi en yakın, en samimi olduğun kişilerin, e, değiştiği bir sene olacak. Hani insan o en çok sevdikleri tamam onlar hep yanımızda kalır ama Belki de bazı insanların artık gitmesi gerektiğini sizler de fark edeceksiniz. Yeni bir çevre içerisinde olmak, yeni arkadaşlıklar, dostluklar edinmek bu dönemde söz konusu olabilir. Yine güneş tutulmasına baktığımızda kariyerinizle ilgili özellikle de, e, önemli kararlar verebileceğiniz bir sene olduğunu gösteriyor. E, bir, belki bir iş değişikliği kararı veya bir yöneticinizin iş değiştirmesi, belki sizin onun yerine aday gösterilmeniz ya da kendi işinizi yapmak gibi, e, bir konuda adımlar atacağınız bir sene olabilir. Hatta uzun yıllar verdiğiniz bir emek vardır. Belki de bunu artık hani sonuca götürmek, e, karşılığını almak istiyorsunuzdur sevgili yengeçler. İşte iki bin yirmi beş senesi bu noktada sizin için çok etkili olacak. Duygusal hayatınıza baktığımız zaman karmik düğümlerin çözüldüğü bir zaman dilimi olacak iki bin yirmi beş. Özellikle bu geçmişle hesapların kapandığı bir dönem. Yani, e, hani unutulamayan ilişkiler, eskide kalan aşklar, belki eski eşle olan çözülmesi gereken bazı problemlerin çözüldüğü bir zaman dilimi olacağını işaret ediyor. Ve bu noktada o Jüpiter'in koruyucu enerjisi, bolluk bereket enerjisi sanki siz bazı düğümleri hayatınızda çözdükçe yeni kapıların da önünüzde açılacağını işaret ediyor. Yani bir hesaplaşmayı aklınızda bitirdiğiniz noktada belki de yepyeni bir ilişkinin hayatınıza girdiği ya da bir alacak verecek olayını çözdüğünüz anda, e, yepyeni bir gelir akışının hayatınızda başladığına şahit olabilirsiniz. Ve, e, yine büyük gezegenlerin burç, e, değiştirmesi olarak baktığımızda Satürn özellikle iş konusunda size çok fazla sorumluluk getirecek yengeç burçları. Hem bir yükselme vaat ediyor. Evet, çok güzel bir gelir akışı, hatta emeklerinin karşılığını alacak bundan sonra yengeç burçları diyor. Ama bir taraftan da bir sorumluluk yüklüyor. Yani, e, belki de bugüne kadar istiyordunuz hep böyle bir iş, böyle bir işiniz olacak ama, e, gökyüzü diyor ki bu işin sorumlulukları da var, yapılması gerekenler de var. Sevgili yengeçler, bunları da düşünerek artık bundan sonra hareket etmen gerekiyor. Ama Satürn'ün oradaki o olgun enerjisi, e, şunu da aslında anlatıyor. E, belli bir, e, doygunluğa ulaşma, olgunluğa ulaşma yengeç burçları. Yani bir sektörde mesela uzun yıllar emek verdiniz diyelim, bunun karşılığını alma. Veya, e, bir sınava çalıştınız yıllarca, belki hani çok denediniz olmadı. E, belki artık hani o sınavın başarılması şeklinde. Veya bir ilişkide hani gerçekten emek verdiniz, e, iki taraflı olarak ve artık sonuca gitmek istiyorsunuz. Belki bir evlilik istiyorsunuz ya da kendi hayatınızı kurmak istiyorsunuz bu kişiyle birlikte. Bir şekilde yollarınız birleşsin istiyorsunuz. Bunların karşılıklarının geldiği bir yıl olacak gözüküyor. Uranüs'ün burç değiştirmesi iki bin yirmi beş senesinde, e, her ne kadar E, yengeç burçları su elementi ve yaratıcı enerjisi yoğun bir burç olsanız e, dahi Uranüs e, enerjisiyle birlikte yaratıcılığınız çok yükselecek sevgili yengeçler. Ben bu sene hatta hani e, iş girişimleri, iş fikirleri veya sanatsal projelerde yer alan yengeç burçları varsa e, aramızda hani sanatçı olan arkadaşlarım varsa veya tasarım, çizim, yazmak, şarkı söylemek, oyunculuk gibi alanlarda çalışan çok marjinal, çok ekstrem başarılar kazanabileceğinizi, kendinizi ön planda e, gösterebileceğinizi söyleyebilirim. Ve on ikinci evdeki bu Uranüs hem yaratıcılığınızı çok arttıracak sizin, hem de beklenmedik kapıları açacak. Hani e, konuşmamın başında söylemiştim. Bazı şeyler sanki olmuyor gibi gelecek size ama bir bakmışsınız, aa olmuş. Hani gerçekten yaşandı. Ben gerçekten olmuyor zannetmiştim ama olmuş diyeceğiniz olaylar. Uranüs'le birlikte özellikle yaz aylarında gerçekten bunların çok daha fazlasını hissedebilirsiniz kendi iç dünyanızda. Ee, ve bu arada hatırlatmamda fayda var. E, melysid nokta com'da şu anda yüzde elli indirimdeyiz sevgili arkadaşlar. Kendi bireysel doğum haritalarınız için yorum almak isterseniz bizden e, melysid nokta com'dan ulaşabilirsiniz. Ve yıl boyunca sevgili yengeç burçları Plüton artık sekizinci evinizde olacak. E, bu geçiş e, gerçekleşti on dokuz Kasım'da ve iki bin yirmi beş boyunca da burada olacak. Ve bu enerji diyor ki yengeçler parasal anlamda artık güçlenecekler. Borçları varsa bunu belki de yapılandıracaklar. Artık hani gelir akışlarında güçlenecekleri, belki de o para yağmurunu hayatlarında başlatacakları, finansal açıdan kazanacakları bir döneme giriyorlar iki bin yirmi beş senesinde. Ama tabii ki bunun artıları var, eksileri var, zorlukları da var. Nedir bunun zor olan tarafları? Ee, krizlerden güçlenerek çıkmak gerekiyor arkadaşlar. Özellikle iki bin yirmi üçte yaşamış olduğunuz bazı finansal krizler olabilir, e, veya bir takım e, işle ilgili yaşadığınız krizler olabilir. Buralarda artık kesin kararlar vermiş olmanızı bekliyor gökyüzünün mesajı. Çünkü Plüton başlı başına gücü ifade eden bir gezegen. Nitekim e, para evinize sekizinci eve girdiği zaman da hani gelir akışında bir güçlenmeye işaret ediyor. Ama diyor ki önceki mesajlarımı yerine getirdiysen, hani sorumluluklarını aldıysan ya da bitirmen gerekenleri bitirdiysen sevgili Yengeç Burcu. Ve toparlayacak olursam yılın en şanslı burçlarından birisi sizsiniz. Özellikle de gelir akışınızda e, yaz aylarında muazzam gelişmeler veya e, farklı sıçrayışlar söz konusu olabilir. Şimdi yıldızların ışığı üzerinizde olsun. Kanalımıza abone olmayı unutmayın diyorum. Bireysel anlamda doğum haritalarınız üzerinden bize soru sormak isterseniz melysid nokta com linkimiz aşağıda, bize oradan ulaşabilirsiniz. Kendinize çok iyi bakın. Tekrar görüşmek üzere.